Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçeliler açısından, çoğunluk açısından bu tabii ki imzanın açıklanması sevinç yarattı. Yönetim açısından tam %100 istediği şartlarda bir anlaşma mıydı diyemeyiz. Yani %100 iyi diyemeyiz ama çünkü yönetimin istediği, yani Başkan Ali Koç'un istediği 2 yıl, en azından 1+1 yıl, yani tekrar nasıl diyelim Nisan gibi, Mart gibi yeni bir teknik direktör arama telaşesine girmemekti. Ancak Jorge Jesus'un da özel isteğiyle bir yıllık yapıldı. Tabii şöyle bir düşünce de var. Jesus eğer başarılı bir başlangıç yaparsa, iyi giderse sonrasında sezon devam ederken belki bir yıl daha, 2 yıl daha uzatabiliriz duruma göre. Olmazsa da büyük tazminat olmaz gibi aslında hani neresinden bakarsanız iyi yanında kötü yanında olan bir sözleşme tarzı oldu. Ben hemen tabii ki özellikle yıllık ücreti çıkar çıkmaz reaksiyonlara baktım. Konuşulan biliyorsunuz ekibiyle birlikte 7 milyon avro civarında bir rakam vardı ki 6 kişilik bir ekibi var. 5 milyon avrosu Jesus'un, yaklaşık olarak 1,5-2 milyon avrosu da ekibinin olacağı konuşuluyordu. Ama burada Fenerbahçe adına avantajlı olan durum garanti ücret artı bonuslar şeklinde olmuş. Yani ligi şampiyon bitirmek, Türkiye Kupası'nı kazanmak, Şampiyonlar Ligi'ne katıldıktan sonra grup aşamasına geçmek gibi farklı farklı bonusların olduğu standart durumda 3 milyon avro işte üzerine rakamların ekleneceği aslında başarı odaklı bir ücret olmuş. Bu da Fenerbahçe açısından olumlu diyebiliriz. Ön plana çıkan isimler şöyle ki Jesus'un, şimdi normal şartlarda Jesus olmasaydı Fenerbahçe'nin farklı bir transfer planı olacaktı. Jesus'un çıkmasıyla birlikte daha farklı bir transfer planı olacak. Mesela Fenerbahçe normal şartlarda Sörloth'u kadroya katabilirdi. Şu an daha farklı bir transfer politikası olabilir. Birkaç gün içinde daha da netleşecek ama orta sahada her ne kadar şimdilik zor gözükse de Carvalho ismi ön planda. Tabii yüksek bir bedeli var, nasıl yapılacak ama o bölgede özellikle Crespo'yu biraz daha öne çekerek teknik direktör Jesus'un biraz daha geride Carvalho'yu orada görmek istediği ve santrfor transferi Fenerbahçe'nin bütçesinin çok büyük bir kısmını ayıracağı ama onunla ilgili şimdilik biraz olgunlaşması gerekecek. Birkaç gün daha geçmesi gerekecek. Bir de gelecek değil de gideceklerle ilgili şunu söyleyebilirim. Açıkçası Kim Min-jae her geçen gün Kim Min-jae'nin Türkiye'de kalma ihtimali daha da azalıyor. Ama oradan gelecek yüksek bonservis Fenerbahçe'nin transfer bütçesinin çok büyük bir kısmını oluşturacak gibi gözüküyor. Yani Jorge Jesus'un istediği bir bütçe var. İstediği kadroyu kurmak için ki genelde kurduğu zaman da o kadroda o oyuncular değerine değer katıyor. Ve muhtemelen de Kim Min-jae'nin bu nedenle ayrılması gerekecek Başkan Ali Koç ve Jorge Jesus istemese de.
Kanarya'da Jorge Jesus neşteri vuracak.
Fenerbahçe'de yeni sezon öncesi çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Teknik direktörlük görevi için dünyaca ünlü isim Jorge Jesus'u İstanbul'a getiren Fenerbahçe'de gözler transfere çevrildi. Geride bıraktığımız sezonda Trabzonspor'un gerisinde sezonu ikinci tamamlayan Kanarya, bu kez şampiyonluk ipini göğüslemekte kararlı. Takıma önemli transferler yapılması beklenirken, bunlar Portekizli antrenörün talimatları doğrultusunda yapılacak. Öte yandan bir diğer gündem maddesi ise ayrılıklar. Gelecek sezon yabancı kuralını da düşünen yönetim, takıma yeni yabancı futbolcular katmak için bazı isimleri göndermeyi planlıyor. 2022-2023 sezonunda kural gereği kadrosunda en fazla 12 yabancı bulunduracak Sarı Lacivertliler, bu nedenle öncelikle mevcut kadrodaki sayıyı 8 veya 9'a indirmeyi hedefliyor. Bu nedenle Kanarya'da 8 isimle yollar ayrılacak. İlk olarak sözleşmesi biten Jose Sosa ile yeni sözleşme imzalanmadı ve Arjantinli oyuncu takıma veda etti. Fenerbahçe'de kiralık sözleşmeleri sona eren ve takıma geri dönen isimler var. Bu futbolcular gelecek sezon planlamaları arasında yok ve takımdan ayrılması bekleniyor. İşte o isimler. Max Meyer. Geçen sezon transfer döneminin son günlerinde gelen Alman orta saha, bekleneni veremeyince Midland'a kiralanmıştı. Meyer'le kesin olarak yollar ayrılacak. Samatta. Geldiği günden beri performansıyla eleştirilen Tanzanyalı santrafor son olarak Royal Antwerp'e kiralanmıştı. Geri dönecek olacak Samatta'yı Jesus takımda istemiyor. Samatta ile görüşülüp yolların ayrılması bekleniyor. Lemos. Potansiyeline güvenilip alınan Lemos da kiralıktan dönecek ancak ona da Jesus'tan onay çıkmadı. Lemos ile de yollar ayrılacak. Kalkır. Geldiği gibi oynamadan kiralanan Kalkır ile bu sezon tamamen yollar ayrılacak. Öte yandan bu isimler haricinde ayrılıklar devam edecek. Gündeminde birçok sol beki bulunduran Kanarya'da Filip Novak gelecek planları arasında yok. 31 yaşındaki oyuncunun bir yıl daha sözleşmesi bulunmasına rağmen yolların ayrılması planlanıyor. Bir diğer isim ise Luiz Gustavo. Kanarya, Brezilyalı oyuncunun yüksek maaşından kurtularak hem yabancı konusunda hem de bütçe konusunda elini rahatlatmak istiyor. Gustavo ile yolların ayrılamaması durumunda sözleşmesi gelecek sezon sona erecek. Fenerbahçe'den ayrılması beklenen bir diğer isim de Marcel Tisserand. Serdar Aziz'le yeni sözleşme imzalayan ve Kongolu oyuncuyu takımda düşünmeye sarı lacivertli ekip, Avrupa piyasasında tanınır olması sebebiyle Tisserand'ı takasta kullanmayı planlıyor.
Öte yandan Dimitrios Pelkas'ın da talipleri artıyor. 28 yaşındaki oyuncunun da İtalyan ve Yunan basınından gelen haberlere göre yeni bir maceraya atılmak istediği öğrenildi. Adı birçok kulüple anılan yıldız futbolcu için en ciddi aday konumunda İtalyan ekibi Bologna var. Bologna'nın Pelkas'ı 2 sezondur takip ettiği ve kadrosuna katmak istediği ifade ediliyor. Bu isimler haricinde yönetim bazı yabancı futbolcuları ise takımda tutmayı planlıyor. Fenerbahçe'ye Kim Min-jae piyangosu. Fenerbahçe'de Jesus'un gelmesinin ardından gözler transfere çevrildi. Sarı lacivertlilerin transfer bütçesi oluşturmak adına Güney Koreli stoper Kim Min-jae'yi satması yüksek ihtimal. Fenerbahçe'ye 25 yaşındaki oyuncu için 20 milyon euronun üzerinde bir teklif geldiği kaydedildi. Başkan Ali Koç'un "İstanbul'u çok seviyor, bir yıl daha kalabilir" açıklamasına rağmen oyuncunun ayrılığa yakın olduğu belirtiliyor. Tekliflerin Tottenham ve Everton'dan geldiği, oyuncunun transfere önümüzdeki günlerde karar vereceği bildirildi. Fenerbahçe'nin Beijing Guoan'dan 3 milyon euroya aldığı Kim'in sözleşmesinde 23 milyon euro serbest kalma maddesi ve kulübüne %15 satıştan pay bulunuyor. Fenerbahçe satışı serbest kalma maddesi üzerinden yaparsa kasasına 20 milyon euro koyacak. Fenerbahçe'nin yıldız savunma oyuncusu Kim Min-jae yeni sezon öncesinde vatani borcunu ödeyecek. Kore'de zorunlu askerlik görevi 21 ay ancak 2018 Asya Oyunlarında ülkesine altın madalya kazandıran Kim Min-jae'nin askerliği de 3 haftaya indirildi. Yıldız futbolcunun yaz transfer döneminde askerlik görevini yapması planlanıyor. Koreli savunmacı bu sezon Sarı Lacivertlilerde 39'u ilk 11, 40 maçta oynadı. Bir kez rakip fileleri havalandırdı. Kim'in güncel piyasa değeri ise 14 milyon euro. Başarılı stoper, ülkesi adına 40 maça çık ve 3 gol attı.